Öncelikle hepinize saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bugün birkaç konu başlığı var ama öncelikle Kıbrıs'la ilgili e, e, bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü Kıbrıs biliyorsunuz kapsamlı müzakerelerde kritik bir aşamaya gelinmiş e, bulunmakta. yirmi Kasım'da tekrar görüşmeler devam edecek. E, bu görüşmeler e, biz garantör ülke olmamıza rağmen, bu konu partiler üstü olmasına rağmen maalesef e, bizim kamuoyunda pek fazla yer almıyor. Buna mukabil hem Brüksel'de bu çok ayrıntılı bir şekilde tartışılıyor, hem Güney Kıbrıs'ta, Yunanistan'da esasen ilgili ülkeler bununla ilgili, ilgili hatta olmayan ülkelerde çok fazla bilgi var. Bizde maalesef o kadar bilgi yok. Basınımızda da bu konu pek çok çok ayrıntılı bir şekilde yer almıyor. Şimdi bir kere <clears throat> birkaç hususa değinmek istiyorum. Kıbrıs'taki kapsamlı müzakerelerle ilgili Türkiye garantördür deniyor. Bu garantör dendiği zaman bunun garantörlüğü sadece burada A K P garantördür denmiyor. Türkiye garantördür deniyor. İki, bu bir bizim için partiler üstü milli meseledir diyoruz. Bu sadece A K P'nin milli meselesi değildir. Onu da bir kere bilmemiz lazım. Şimdi kapsamlı çözüm diyoruz. Kapsamlı çözüm kapsıyor, yani kapsamlı çözüm her bizim de içerisinde olduğumuz garantör bir ülke olarak esasen bizi ilgilendirmesi lazım. Ama bakıyoruz ki sadece Türkiye'den de birkaç bürokratı kapsıyor bu çözüm. Bizim ana muhalefetin, diğer muhalefet partilerinin bu süreçle ilgili çok fazla bilgisinin olduğunu sanmıyoruz. Bir başka konu, e, müzakereler sanki biz yenilmişiz bir psikolojisiyle devam ediyor. Biz psikolojik olarak yenilmişiz, tavize hazır, hazırmışız gibi takdim ediliyor. Birkaç gün önce bir sayın bakanın yapmış olduğu talihsiz açıklamaya hep birlikte şahit olduk. Biz nereye kadar taviz vereceğimizi biliyoruz dedi. Bir kere müzakere tekniği açısından bir taviz kelimesini kullanmak çok sağlıklı bir konu değildir. Bunun böyle takdim edilmesi, sanki biz bir şeyleri masada verip kalkacakmışız gibi bu konunun sunulması son derece yanlış ve bu konuya herhalde bizim dışımızda herkes sevindi dışarıdaki. Çünkü Türkiye taviz verip kalkacak diye. Şimdi birkaç <clears throat> konu var bununla ilgili. Bu zamana kadar kapsamlı müzakerelerle ilgili yapılan açıklamalara baktığımız zaman burada iki konu dikkatimizi çekiyor. Bir tanesi psikolojik olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti rotasını kendi içerisindeki tartışmalar, diğer partilerin tartışmalarından ziyade güneydeki partilerin danışıklı dövüşü ve oyunlarına odaklanıyor. Şu parti şunu istiyor, dolayısıyla bunu, bunu getirirsek falan parti karşı çıkar güneyde. Falan parti istiyor, dolayısıyla biz bunu getirirsek şu parti Güney Kıbrıs'a karşı çıkar şeklinde bir yaklaşım bizim elimizi zayıflatıyor. Bu konuda tartışmaya odaklanılacaksa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki partilerin ne düşündüğüne odaklanılması daha önemli müzakere tekniği açısından. Şimdi <clears throat> biz hep söylüyoruz. Ben Kıbrıs'a üç defa gittim bu görevi aldıktan sonra. sonra. Biz bu müzakereleri on yıldır izliyoruz. Hep söylüyoruz. Lütfen şu garanti ve ittifak anlaşmasıyla ilgili konuları en sona bırakmayın diyoruz. En önce görüşün. Çünkü siz toprağı, mülkiyeti, yönetim ve güç paylaşımı başlıklarını görüştükten sonra eğer sadece garantilerde bir ayak diretirseniz, o zamana kadar sessiz kalmışsanız, nasıl olsa garantiler gündeme gelir diye bir rahatlığa kapılmışsanız, evet garantiler gündeme gelir, siz de diretirseniz çözümü istemeyen taraf olarak yaftalanırsınız. Ve olan da bu oluyor. Yani garantilerle ilgili bizim şu ana kadar bu konunun en sona bırakılması, geciktirilmesi ve hatta toprak konusunun ve haritaların gündeme getirilmesi tamamen yanlıştır ve bunun biz maliyetini ağır ödeyeceğiz. Yarın masadan kalkıldığı zaman hafızalarda sadece Türk, Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kabul etmiş olduğu tavizler konuşulacak. Ve görsel olarak o haritalar akılda kalacak. Bunu çok yanlış buluyoruz. Ama maalesef bu, bu konudaki uyarılarımızı kimse dinlemedi. Bir de biz şundan korkmamalıyız artık. Biz şunu dersek çözümü istemeyen bir tarafmış gibi algılanma psikolojisinden. Çözüm istemeyen taraf belli. Zaten Güney Kıbrıs Rum yönetimi çözüm istemediğini belli etti. yüzde yetmiş altı ile hayır dedi. K K T C yüzde altmış beş ile evet dedi. Zaten belli. Bundan sonraki süreçte Avrupa Birliği hiçbir sözünü tutmadı. Amerika Birleşik Devletleri hiçbir baskı uygulamadı. Rusya'sı diğer ülkeleri Kıbrıs reddettiği için herhangi bir yaptırım yapmadı veya K K T C kabul ettiği için herhangi bir kolaylık veya iyilik düşünmediler. Dolayısıyla burada açık olmak gerekiyor. Efendim biz çözümü istemeyen taraf gibi algılanırız. Ne, nasıl algılanırsan algılan. Sen çözümü isteyen taraf olarak algılanmak için taviz vermek zorunda değilsin. Böyle bir zorunluluğun da yok kardeşim. Kıbrıs konusu madem milli bir konudur, onu milli bir çerçevede bütün partilerin katıldığı bir formatta değerlendirmek lazım Türkiye'de. Biz mecliste Kıbrıs'la ilgili bir bilgilendirmeye maalesef şahit olmadık. Burada da bir bilgilendirme yok. Yani muhalefete gel- gelinebilir, mecliste bir bilgi verilebilir. Bunlar yapılmıyor. Çünkü bu konu sessiz sedasız yürüyor. Yarın duvara toslandığı zaman maliyetini Paylaşmak için herhalde bizi çağıracaklar ana muhalefet partisi olarak. Bir çelişki var, onu paylaşmak isterim. Biz bir taraftan Avrupa Birliği ile gerekirse biz de müzakereleri durdururuz tehdidinde bulunuyoruz. Ama daha önce biz üye olmadan Avrupa Birliği'ne Kıbrıs'ı üye yapamazsınız tezini savunuyorduk. Şimdi biz çıkmaya çalışıyoruz, Kıbrıs'ı içeri sokmaya çalışıyoruz. A K P'nin bütün tezleri çökmüştür. Dış politikada bu bir iflastır. Hiçbir tutarlılığı kalmamıştır. Siz K K T C'yi çözüm için zorluyorsunuz ama kendiniz gerekirse referandum yapıp çıkarız diyorsunuz. Yani K K T C'yi sizin olmadığınız bir platformda, sizin olmadığınız bir yerde eğer görmek istiyorsanız o zaman Avrupa Birliği'nin bütün müktesebatları sizin o altına imza atacağınız anlaşmayı iki gün sonra aşındırır ve hiçbir şey yapamazsınız. Bu, bu konuda da uyarıda bulunmak istiyoruz. Bir başka konu, <clears throat> hep diyorlar, ben on yıldır aynı hikayeyi şahit oluyorum. Bu sene sondur çözüm için. Son alternatif, son şans. Bak bu sene olmasa bir daha çözüm olmaz. Bir daha bu çalışmalar akamete uğrar. Bu da bir beyaz yalandır. Çözüm iki bin, iki bin dört yılından sonra, referandumdan sonra bir iki yıl içerisinde çözüm çabaları başladı. Ve her yıl aynı hikayeyi duyduk. Bu yıl çözüm olacak. Olmazsa bir daha olmaz. Bu baskı ve maalesef bu baskı bizim de içimizde ol, bizim de içimiz, içinde olduğumuz kesimler tarafından da dile getirildi. Ve çözüm olmadı. Ve olmadığı için de hiçbir şey olmadı. Şimdi bu son denemedir deniyor. iki bin on altıda çözüm oldu oldu, olmadıysa bir daha çözüm olmaz deniyor. Başka alternatifler gündeme gelir deniyor. Şimdi açık açık söylemek istiyoruz. Siz olmadıktan sonra bir alternatifiniz varsa bile gündeme getirirseniz hiçbir işe yaramaz. Şimdi getireceksiniz. Şimdi söyleyeceksiniz. Olmadığı zaman ben şunu istiyorum diyeceksiniz. Müzakere taktiği mi istiyorsunuz? İşte taktik size söylüyoruz. Bir şey olmadıktan sonra bir şeyi gündeme getirmek kabul edilemez. Hazır müzakereler oluyorsa ve buna rağmen sizin istediğin, istemenize rağmen bir çözüm elde edilemiyorsa o zaman bu olmazsa şu olacaktır demeniz gerekir. Ve uluslararası toplumu ona alıştırmak lazım. Kulak, kulaklara fısıldayarak, alternatifleri kulaklara fısıldayarak hiçbir şey elde edemezsiniz.
Bir başka konu Avrupa Birliği ile ilgili yaşanan bu komediye değinmek istiyorum. Hükümet Avrupa Birliği sürecini kullanarak Türkiye'de yargıyı dizayn etti, orduyu dizayn etti, bürokrasiyi dizayn etti. İşine gelen her şeyi Avrupa Birliği sürecine saklanarak yapmaya çalıştı. Ondan sonra işte FETÖ olayı patladı. Akabinde de şimdi başkanlık veya tek adam rejimi, biz tek adam rejimi diyoruz, onunla yoluna devam etmek için Avrupa'nın bulaşmamasını istiyor. Ve yolunu Avrupa'yı Avrupa'dan bilerek uzaklaşmak istiyor. Böyle bir nokta üzüntü vericidir. Yani kendi iç hesaplaşması, kendi rejim tartışmasıyla ilgili bir konuda Türkiye'nin başka alanlarla ilgili bir politika değişikliğine gitmesi esasen Türkiye'nin çıkarlarına uygun olmayacak bir süreci başlatacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Zaten müzakereler işlemiyor. Zaten donuk. Şu anda isteseniz bile bir fasıl açamıyorsunuz. Hal böyleyken sürekli tehdit yapmak veya işte Avrupa Birliği'nde tehditlerine, e, tehditlerini dikkate alıp, ciddiye alıp onların provokasyonlarına gelip böyle bir şeye karar vermek Türkiye'ye zarar verir. Dün Alman Dışişleri Bakanı ne dedi? Türk A B konusuna Ankara karar verecektir dedi. Yani ne demek istiyor? Kendi, kendi, kendiniz karar verin. Dolayısıyla çıkacaksanız da kendiniz çıkarsınız. Yarın kimse bir şey bize söyleyemez. Türkiye kendi istedi. Kendi istedi müzakere etmeye. Biz müzakerelere başlattık. E kendi çıkmaya karar verdi. Biz de güle güle dedik diyecek. Bu da yanlış bir noktadır. Bunu da, bunun da altını çizmek istiyorum. Kısa tutuyorum çünkü birkaç sorunuz olacağını biliyorum. Sorular alacağım. Evet.
Bey, e, dün şöyle bir gelişme yaşandı. Türkiye-İsrail ilişkilerinde karşılıklı büyükelçiliğin atanması söz konusu. E, özellikle Mavi Marmara saldırısından sonra e, farklı bir boyuta evrildi süreç ve C H P'nin bu konuda şeyleri olduğunu, e, muhalefeti olduğunu biliyoruz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz karşılıklı büyükelçi olarak?
Bir kere önce bu Mavi Marmara olayından sonra öncesinde e, A K P e, eğer bu gemi e, İsrail'e yani Gazze'ye git, gitseydi biz zafer çığlıklarını duyacaktık A K P'nin ve büyük kutlamalara şahit olacaktık. Gidemedi. Orada dokuz tane vatandaşımızın ölümüyle sonuçlandı. Bu defa arkasında duramadılar yaptıkları işin. Sonra e, pek çok e, esasen üslup olarak bizim kabul etmeyeceğimiz karşılıklı atışmalar başladı ve sonuçta ne oldu? Sonuçta ambargo kalkmadı. Abluka kalkmadı. Sonuçta A K P'nin kendi e, öne sürdüğü şartların esasen bir tanesi kısmen oldu, özür. O da işte olduğunu söylüyorlar kısmen. Onun dışındaki hiçbir şey yerine gelmedi.
Bilakis meclise getirdikleri anlaşmayla İsrail askerlerinin bütün yargısal süreçlerden affını öngördüler. Ve bunu bu e, Mavi Marmara olayından sonra gazeteleri tararsanız görürsünüz. Demedikleri kalmamıştı. Ve tükürdüklerini yaladılar. Sonra da büyükelçi atıyorlar. Şimdi dış politikada bu irtifa kaybından sonra İsrail'e yanaşma, e, yanaşma e, ihtiyacı hissedildi. Şimdi onun gereği yapılıyor. Yoksa İsrail'in tam böyle şartları yerine getirdiği, onların koyduğu şartları yerine getirdiğini söyleyemeyiz. Zaten onlar da biliyor bunun böyle olmadığını. Bir başka konu, zaten hükümetin e, bir e, İslamcı bir anlayışla siyasetini şekillendirmesine biz baştan beri karşıyız. Bütün coğrafyayla ilişkilerin bir çıkar etrafında, bir çıkar temelinde yürütülmesi gerekirdi. İsrail'le ideolojik bir hesaplaşmaya girildi. Hamas ekseni nedeniyle. Ve Hamas üzerinden Filistin'in okuması da El Fethi'yi küstürdü. El Fetih seküler bir yapı. Hamas ise Müslüman kardeşlere daha yakın bir yapıydı. A K P Hamas'ı tercih etti. Filistin davasını böylece ikiye böldü. İsrail'le ilişkiler bozuldu. Şimdi tamire çalışılıyor. Göreceğiz. Biz ilişkilerin zaten bozulmasına karşıydık. E, düzelmesini de destekleriz.
Başbakan Binali Yıldırım'ın e, dün yaptığı iki bin on dokuz yılında seçim yok açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, arkadaşlar <clears throat> e, doğrusu bu, e, bu konu e, biliyorsunuz iç politikada tartışılıyor. Benim bu konuyla ilgili söyleyecek pek bir şeyim yok. E, müsaade ederseniz dış politika konularıyla ilgili devam etmek istiyorum. Epey bir zamandır e, e, bu basın toplantısını yapamamıştım. Birkaç soru alabilirsek onunla ilgili daha memnun olurum. Evet. Yes. Yok. Ben bir şey söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şunu e, belirtmek istiyorum. E, bu şantaj politikası A B ile, bu şantaj, karşılıklı şantaj, bu tehdit politikası dışarıda bizim alanımızı çok daralttı. Türkiye'nin, Türkiye şu andaki yönetim bütün yumurtalarını seçim kampanyasında karşı oldukları Donald Trump sepetine koymak istiyor.
Ama Amerika'da, Amerika'nın gerçekleri, devletin sonuçta dış politikaya, devlet bürokrasisinin çok fazla Donald Trump'ın çıkmayacağını da bilmemiz gerekir. Bizim böyle bir hassas dönemde bütün dünyayı karşımıza alarak, bütün tehdit, tehditkar bir üslupla bu, bu böyle gidemeyeceğimizi bilmemiz lazım. Donald Trump'ın bizim ülkemizde ilişkilerinin iyi olmasını elbette biz isteriz. Ancak şunu unutmayalım, orada da çok büyük zorluklar çekiliyor ve Amerikan, Amerika'da nasıl bir zaman siyahi bir lider geldiğinde Amerikan halkı bunu hazmetme konusunda, Amerikan devleti bunu hazmetme konusunda zorlandıysa, şimdi devletin desteklemediği bir aday seçimi aldı. Dolayısıyla aynı hazımsızlık orada da devam ediyor. Yani bizim böyle bir dönemde çok uluslararası topluma çok dikkatli bir dil götürmemiz gerekiyor. Hem Orta Doğu'da. Ayrıca bugün Musul ve diğer taraftan Suriye'deki Fırat Kalkanı operasyonları aslında bu noktadan sonra farklı düşün, düşünülmemesi gerekiyor. Yani Irak ve Suriye konusunu farklı kontekstlerde değerlendirip bir sonuca gidemeyiz. Bölgeyi ve bölgede olanları daha birbiriyle iletişim halinde ve birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü Musul'daki bir kayıp, IŞİD açısından bir kayıp, Rakka'da bir kazanıma dönüşmemeli. Şu anda Musul'da inanılmaz bir e, çatışma devam ediyor. Ve Irak ordusu operasyonları yavaşlattı. Çünkü e, büyük saldırılar düzenliyor IŞİD içeriden. Bizim Musul'daki IŞİD sonrası dönemle ilgili hep söylüyoruz, bir hazırlığımız olması gerekirdi. O hazırlığın olmadığını görüyoruz. Suriye'de de keza bir hazırlığımız yok. Bakınız, Donald Trump Suriye'de muhalifleri, kim olduğunu bilmediğimiz muhalifleri değil, neredeyse Esad'la çalışmayı istiyoruz dedi. Şimdi Türkiye gerçekten artık bu, bu belki bu bir e, kapı aralayabilir Suriye'deki sorunun çözümü konusunda. Suriye'de giden yönetim, Amerika'daki, Amerika'daki giden yönetim Suriye'de, Suriye'nin kuzeyinde bir federasyonu öngörüyordu. Ve bunu gerçekleştirmeden gidiyor. Gelen yönetimin söylediği önemlidir. Bu konu üzerinde durulabilir. Donald Trump'la sadece dostluk, kişisel arkadaşlık olmaz. Bakınız söylüyor, diyor ki biz muhalifleri tanımadan destekliyoruz. Ama diğer taraftan mevcut yönetim, mevcut yönetime karşı ol, olundu maalesef diyor. Şimdi bunu, bu bir bir veri olarak kabul edilip bunun üzerine gidilebilir. Ve Suriye'nin toprak bütünlüğünün sağlanması konusunda en azından Amerikalıların söylediği gibi silver lining olabilir. Yani bir umut ışığı doğabilir. Yoksa Suriye gerçekten bölünüyor. Suriye'nin artık birliğinden ziyade bölünmesi konuşuluyor. Ve bizim bütün o Fırat Kalkanı operasyonumuz, El Baba gitmemizin esasen pratikte çok fazla bir karşılığı da olmayacak eğer Suriye bölünürse. El Baba giden yönetim, yönetim El Baba gitmesine izin veriyorlar ama Afrin'e dokunmasına izin vermiyorlar. Afrin'e dokunmasına izin vermiyorlar. Böyle bir ortamdan bahsediyoruz biz. Ve hayallerin, hayalciliğin artık bir noktada bitmesi, realizmle bu yönetimin, bizdeki yönetimin yüzleşmesi lazım. Bu coğrafyayı başka şekilde, bu coğrafyada ayakta kalmak mümkün değil. Bölgedeki güvenlik riskleri had safhaya ulaşmış durumda. Kıbrıs sessiz sedasız gitti gidiyor. Ne olduğu belli değil. Bunları konuşulmuyordu artık. Önümüzde var başkanlık sistemi, biz tek adam rejimi diyoruz. Onu dayatıyorlar, onu konuşun diyorlar. Dış politika konuları konuşulmuyor. Böyle bir döneme giriyoruz. Ve bunun maliyeti de ağır olacaktır. Onu da söyleyelim. Buyurun.
Efendim, sizin C H P heyeti olarak Suriye'yi ziyaret etme gibi bir planınız var mı? Tam da bu gelişmeler yaşanırken.
Şu anda öyle bir planımız yok. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun.